24. Nasihat. Senden yaşlı ve mevkice yüksek olanın önünden yürüme. Mübarekler bir cam pencere varsa açın ya, ben darlandım ya. Bakın arkadaşlar bunu iyi dinleyin. Senden yaşlı ve mevkice yüksek olanın önünden yürüme. Hazreti Ali bir kere camiye gidiyor. Önünde yaşlı bir zat. Yaşlı bir zat yürüyemiyor. Bak sırf ona olan hürmetinden Hazreti Ali o kadar küçük adımlar yürüyor ki camiye kadar geçmiyor. Hürmet, saygı. Onun önüne geçme. Mevkisi yüksek olan adam mesela kardeşim talebe hocasını geçeceğim bak sırf onu geçmek için. Yırtınıyor ya. Ben bunu geçeceğim. Ben bundan daha iyi olacağım. Bu da hoca mı lan? Böyle hoca mı olur? Ama dizinin dibine oturuyor. Çok var. Hele bir tanesi var. Cübbeli Ahmet Hoca'nın talebesi hoca olmuş, ilk önce Cübbeli Ahmet Hoca reddiye yapmış. Müptezele bak. Ya bu işler böyle. Bu adam müptezel. Kendini ne zannediyorsun ya? Sen daha düne kadar Elif Ba'yı bilmiyordun. O hoca sana öğretti. Sen kalkmışsın bugün. Bu da hoca mı? Ben ondan daha iyi konuşurum. Bu iş konuşmakla olmaz. Tesir tesir. Adam Allah der. 1000 kişi namaza başlar. Ben burada mesela 10 saat namaz sohbeti yaparım. Adam çıkışta meyhaneye gider belki. Allah bilir. Tesir tesir. Allah Allah. Kendinden mevkice yüksek olan önüne geçmeye çalışma. Büyüklerine saygı duy. Mevki var, makam var. Herkesin bir makam, mevkisi var. Ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bir mescide girdiğiniz zaman herhangi birinin oturduğu mindere dahi oturmayın. Evet. Adamın minderi kardeşim. Adamın sürekli oturduğu yer misal. Adamın yerine oturmayacaksın. Bu bile acayip bir şey. Allah Allah, sen camiye gidiyorsun. Adam gidiyor mihrapta namaz kılıyor. Böyle iş mi olur ya? Böyle bir şey var mı? Olmaz. Allah Allah. Bak arkadaşlar mevzuyu nereye bağlayacağız? Bunu yapan adam beklesin helakını. Evet. Kendini bir hak zannedip öne geçmeye çalışan, kendinden büyüğüne, mevki olarak büyüğüne saygısızlık eden belasını bulacak. Gelelim güncel bir meseleye. Bu neydi o şerefsizin adı? Neyse haberi direkt okuyalım. İsveç'in Dagens bilmem ne gazetesinin haberlerine göre Lars Vilks ve iki koruma polisi <coughs> trafik kazasında yaşamını yitirdi. İsveç Emniyet Genel Müdürlüğü Anders bilmem ne zımbırtının yaptığı açıklamada olayı doğrulayarak iki polis memurunun da ailesine başsağlığı diledi. İsveç Devlet Televizyonu SVT'nin haberine göre Småland bölgesinde bulunan Markland yerleşim birimine yakın otoyolda bir kamyonla otomobilin çarpışma sonucu patlayan ve alev alan araçlarda 3 kişi yanarak öldü. Bir kişi ağır yaralandı. Yaralanan kişinin kamyon şoförü olduğu, otomobilde ölen 3 kişinin de diyor o zındık ve 2 polis olduğu Kaydedildi. Kim bu? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hakaret eden. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hakaret içeren karikatürler, çizimler yapan, yazılar paylaşan kişi. Ya. Bundan önce de Danimarkalı bir tane zındık Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında yine böyle bir şeyler yapıyordu. O da yanarak geberdi gitti. Evet. Allah Celle Celaluhu ateşlerini bol etsin. Amin. Amin ki ne amin. Ya alemlerin efendisi ya. Ahmet Mahmud Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Allah Celle Celaluhu sevgilim diyor. Sen Allah Celle Celaluhu sevgilim dediği zata hakaret edeceksin. Dünyada nefes alacaksın he. Allah patlatır adamı. Allah adam patlatır. Var ya cesedini bulamazlar, cesedini. Rabbim Celle Celaluhu var ya asit kuyusuna döker adamı. Bulamazlar, bulamazlar. Adam kömür ocağında çalışıyor. O lav var ya lav. Adamın bedenine ait buldukları tek şey ne biliyor musunuz? Havada adamın buharı. Ya. Allah Celle Celaluhu yok eder. Yok. Adını unuttur adını. Ama kimisinin adını böyle dillere destan eder. Ne oldu haberlerde ilk manşet, ilk başlık. Ya bir sol haberde gördüm ha, sol taraf. Sol yani şey. Ya solcuları genelleme yapmıyoruz. Buradan da söyleyelim ben hemen bazıları da atlıyor sazan gibi. Bunların solcuları içinde iyi olanı var. İnkar etmem ama çok da gavuru var. Ya o tarafta bile hani bunlar manşetlerini şöyle atar. İşte İsveç'te bir tane gazeteci, dergici öldü diye manşet atar. En şey. Ama ne dedi biliyor musun? Peygamber Efendimiz'e hakaret eden bilmem ne zındık araçta yanarak öldü. Dedim elhamdülillah. Herkes sevindi bak. Allah Celle Celaluhu buna sevinen herkesi cennetinde cemaliyle sevindirsin. Amin. Amin. Sevineceğiz daha. Cennetinde cemaliyle sevinmeyeceğiz mi arkadaşlar? Sevineceğiz. Allah Celle Celaluhu hepimize nasip etsin. Amin. Bu sevinçlerimizi arttırsın. Amin. Ama arkadaşlar bu işe şeytan da sevindi biliyor musunuz? Şeytan daha çok sevindi. Niye? Şeytan bu işe niye daha çok sevinebilir? Şeytanın bir maksadı var. Herkesi ama herkesi yanında götürmek. Evet arkadaşlar. Evet. Alemlerin efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam bir kafir ölünce üzülüyordu. Ama şeytan seviniyordu. Tabii ki de biz bu gavura sevindik. Lakin şeytan daha çok sevindi. Niye? Yanına adam arıyor kardeşim. Yanma yanına adam arıyor. Allah Allah. Bak ne olursa olsun arkadaşlar. Ne olursa olsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Cehil'in kapısına 150 kere gitti. 150. Az bir rakam değil. Nuh Aleyhisselam 950 sene peygamberlik yaptı ya. Allah Allah. Bir rivayette 8 kişi iman etti ya. Ya bir rivayette 8, 100 küsür sene bir adam düşüyor. Biz bugün bir adama bir saat davet veriyoruz. Gelmeyince adamı dövüyoruz ya. Ya bu nasıl iştir ya? 100 küsür sene bir adam. Çalış çalış anlat anlat yok. Hani bir söz var ya, Nuh dedi peygamber demedi. Buradan gelme yani. Adam tamam Nuh'sun ama peygamber değilsin kardeşim diyor. Evet. Arkadaşlar bu işlere Çok ama çok da sevinmeyeceğiz. Buna sevineceğiz. Lakin bir kafir cehenneme gidince çok da sevinmeyelim. Üzülelim. Acıyalım. Biz bu adamın Müslüman olmasına vesile olamadık. Bir kafir daha cehenneme gitti be. Niye biz bu adamın Müslüman olması için dertlenmedik? Niye biz buna davet vermedik? Emri bil maruf yapmadık be kardeşim ya. Çin'de sahabe kabrinin ne işi var be Çin'de? Çin, Çin. Dünyanın bir ucu ya. Oraya din götürdüler, İslam götürdüler. Türkiye'deki sahabe sayısının haddi hesabı yok. Binlerce sahabe var. Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri ya. Allah Allah. Pendik yakınlarında vefat ediyor. Ama ölmeden önce diyor ki ben de ölürsem benim cesedimi surların dibine kadar götürün. Ben yarın mahşerde diyeceğim ki ya Rabbi benim dilim de ölüm de senin yolundaydı. Allah Allah. Dert olacak da biz bugün maalesef ama bu dertten uzağız. Müslüman adam hiç umurunda değil. Batsın, bitsin, yansın, gitsin. Bana ne arkadaş diyor. Allah rızası için ikaz ediyoruz. Bu haberde dedik ya Müslüman olarak sevindik elhamdülillah. Ama kardeşim bu adam niye bu hale gelsin? Bunu da düşünmek lazım. Bunu da düşünmek lazım. Herkes Müslüman olsun diye uğraşalım. Hazreti Ebu Bekir olması lazım. Diyor ki ya Rabbi benim bedenimi öyle büyüt, öyle büyüt ki benden başka kimse cehenneme girmesin ya. Derde bak derde. Herkes cennete gitsin. Ya Allah dostlar oturup ağlıyor ya. Ali Haydar Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu sabahlara kadar ağlıyor. Elbiseleri ıslanana kadar ağlıyor. Soruyorlar sonumu bilmiyorum diyor ya. Allah dostlarından birine diyorlar ki nasılsın? Bak nasılsın ha? Bize olsa iyi baba sen ne yapıyorsun? Ne yapalım? İş güç öyle. Verdiği cevap ne biliyor musun arkadaşlar? Kendimi diyor denizin ortasında gemisi batmış bir tahta parçasına tutunmuş ölümü bekleyen biri gibi hissediyorum. Allah Allah ne oldu mübarek diyor. Diyor ki sonumu bilmiyorum. Biz bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? 2 rekat namaz kıldık, keşif keramet. Namaz Allahu Ekber. Böyle arkadaş. Ya buna ne gerek var ya? Başın önünde olacak. Namaz artistlik değil ki be kardeşim ya. Namazda da artistiz yani. Namazda da artistiz. Artistlik kanımıza işlemiş. Bu namaz olur mu? Olmaz. Müslümandaki dert olacak edeple, ahlakla beraber. İnşallah anladınız. Evet arkadaşlar.